Hiç kimse için yorum yapmıyorum.
Okumayı düşünüyor musunuz diye antidepresan parçası.
Hiç kimse.
Dur. İşte bizi spora başlatan insan Hülya Avşar. Yani gördükçe...
Tenis oynamamız lazım onun için ama.
Hocam evet tenis yani Hülya Avşar mükemmel.
Evet. Ben hiç oynayamıyorum. Denemedim.
Evet yani e, mükemmel.
De, denedim olmadı yani.
İşte o e, çok eskiden beri Türkiye'nin en önemli filozoflarından biri. Yani onun önerileriyle biz bu bugünlere geldik. Görelim.
Ben kendim antidepresan olduğum için <laughs> genelde. O yüzden gerek duymuyorum yani. Ya spor. Spor. Hayat erken başlamak. Yani düzenli bir hayat, normal bir hayat yani, normal. Marjinal olmayan bir hayat.
Dur. Benim de anlamadığım şu. Hülya sürekli aynı şeyi söylüyor. Sabah erken kalkmak ve spor. Ne kilo verebildi? <laughs> Ee, yani ya bu şekilde ölüp gidecek yani. Anlatabildim mi? Spor, her sabah spor. Ondan sonra hayata erken baş, erken başlamak değil o.
Belki
Yani kariyere falan kastetmiyor onu. Er, güne erken başlamak hep onu anlatıyor.
güne erken başlamak.
Ama otuz senedir falan bunu anlatıyor yani. E, hayat geçti bu arada. Devam.
Her zaman antidepresan yani.
Nasıl olmuşuz?
Dur.
Harika görünüyor.
Bayıldım. Şey. Şimdi burada tabii ki Ozan ve değerli hayat arkadaşı Hera. Bir, bir, bir bakın bak görelim.
Biliyorsunuz tam seksenler konseptine uygun Ozan Bey'i tanımakta bile güçlük çekiyor.
Dur. Dur. Çok güzel. Ozan biraz değişik tabii, değil mi? Tanıyabildiniz mi? Ama bir parti konsepti içindeler.
Sen adını söylemesen tanımayacaktık, evet.
Herhalde evden çıkmadan önce kız oğlanın saçını başını yolmuş ki hani bir parti konseptine e, gelebilsin diye surat filan da biraz dağılmış ondan sonra. Fakat Ozan da şimdi çok kafaya alıyorlar Ozan'ı. Yani eskiden bu işlerin kısa boylusu bendim. Ben, bana mesela çok başlık atıldı. Galaya yine kısa geldi. Neler neler yani böyle bu çok... Şimdi Ozan'a kaldı bu işler. Tabii artık hiçbirimiz yokuz piyasada. Teoman emekli, sen Amerika'dasın ama zaten ikinizin boyunda bir problem yok. Ondan sonra eskiden bir ee, biciri falan kepçe kulakta falan filan.
En fazla kel falan diyebilirim.
Yani evet ama yok sana kel diyen kimse olmadı bugün.
Sıkıyorsa desinler.
Evet yani çok güzel. Şimdi burada <laughs> belki de Ozan'ın bu kızda ısrar etmemesi gerekiyor.
Ne alakası var? G korktum. Akıllı ol bak.
Yani o da olabilir yani bu çünkü artık gider böyle. Böyle gider yani ki çünkü o He?
Bir it- itiraz noktası olmalıydı.
Yani,
Bir son bir şey itiraz edebilirdi bence.
Evet ama yani kız da
Ya son bir şunu.
yani gözde ben en azından.
kız da topuklu giyiyor. Kız da topuklu giyiyor. Yani Ozan da kısadır hakikaten değil mi?
Ee, kısa olduğunu hatırlıyorum. Çok uzun zaman oldu Ozan'ı. <laughs>
Arada uzamasına imkan yok zaten yani evet neyse o.
Kıvıramadım pardon.
Evet yani ama memnun hayatından. Kız da biz de programda ağırladık bir iki kere. Çok çok tatlı bir kız yani her şey.
O uzun mu yoksa normal mi?
Kız kız uzun değil.
Kız kız normal anladım.
Ozan çok kısa.
Okey, ama onu sormak istedim.
Evet. <laughs> Devam.
Ee, o seksenlerde bir rockstar şu anda.
Ben seksenlerde zaten böyleydim. Neyse çok uzatmayayım. E, sözü e, Atina'ya bağlıyorum.
Ve artık
Çocuklar iyi eğlenceler, çok güzellikler. Hayat.
şey olarak görüyoruz. Ne derler buna ya? Ee, evet evet, hayır daha güzel bir laf vardı.
Güzel anılar mı?
Şey oluyor. Hani millet birbirini görüyor. Ne derler ona ya, söylesenize.
Kaynaşıyoruz.
Ne, adını söyleyin onu.
Eyvah.
Fırsat doğuyor diyeyim.
Söylesene artık.
Dur.
Hani ne derler ona?
Ya bu çok acayip yani. E, e, ya bana da oluyor. Bu yaşlılıkla ilgili bir şey. Sana da oluyor. Bir şeyi <laughs> bir şey bak bir şeyi hatırlayamıyor.
B on iki, B on iki.
Ondan sonra onda da hatırlayamadığı şeyi bulmakta ısrar ediyor. Lan röportaj yapıyorsun ve üstelik kısasın.
<laughs> O mu? Geç.
Kısasın yani hani hani kısa olup da zeka fışkırsan filan hani tepe belki bir şey oluyor. Ama yani hem kısasın hem de yapamıyorsun yani bir garip bir şey oluyor ve herkes sana yardım etmeye çalışıyor. Gazeteciler, kız falan. Uzun süre bak hatırlayamayacak şimdi.
Bahane değil. Görüşemediğimiz arkadaşlarımızı, birbirimizi, herkes birbirinizi gör, herkes birbirini görüyor.
Arkadaşlarımız özlem gidermek, denk
Gibi.
Konu, konuyu unuttum ben.
gelmek,
E, ikinci harfi tut.
tuttum, gelmek mi?
Gelmemekle alakalı bir şey değil.
Gel. Baştan alalım bir. Son dönemde biraz boyla ilgili şeyler yazıldı.
Dur bak işte bak son dönemde boyla.
Sen mi başlattın bunu? Ha, eyvallah.
Ben başlatır mıyım ya? Ben niye yapayım ya?
Ne bileyim abi.
Ben Kenan'la ilgili söylüyorum yanaklı diye, yanakları var diye.
Abi senin de desturun yok yani bayağı.
Abi evet ama yanak bir şey değildir ki mesela bir insana hani yanağın var filan hani bir şey değil ki yanak, bir sakatlık filan değil ki yanak yani.
Yani bu kısa boylu da bir sakatlık değil aslında.
Hayır abi ben diyorum işte bendim kısa boylusu şimdi Ozan'a kaldı diyorum. Yani e, ben ortalarda dolaşmadığım için kısa boylu yok, memleketimiz çok uzun herkes. E, yani ama
Tartışırız.
Sağ ol Demir.
evet devam.
Sağ ol Demir. Ben de derim artık.
Haberleri görünce ne düşünüyorsunuz?
Gerizekalılar diye düşünüyorum yani böyle kötü biraz.
Güldük geçtik.
Yani Türkiye standartlarında normalsiniz.
Evet, bence de.
Bence.
Dur dur bak mesela bağlandığı yer çok acayip değil mi?
Bu arada besi.
Yani mesela Türk, Türkiye standartlarını normalsiniz deyince Ozan tabii tabii diyor.
Tabii oldu.
Kız diyor ki bence de bak sana söyledim evden çıkmadan önce de kısa değilsin. <laughs> Hayır kısayım ulan saçımı başımı dağıtacağım ben.
Bir dur. Hayır biz de onayladıkça şu ya gidiyoruz farkındasın değil mi?
Evet, hayır, evet, çok acayip değil mi yani? Hayır kısayım değilsin bebeğim yapma. Hani anladın mı saçlar dağılıyor filan.